Evet Mehmet Bey.
Şimdi normalde şöyle bir slogan var. Bilişimde engelleri kaldırıyoruz. <clears throat> Ee, üniversite kütüphane ortaklığı projesi bu. Bununla alakalı Dumlupınar Üniversitesi'nin koordinasyonunda Kastamonu Üniversitesi ve Akdeniz Üniversitesi ortaklığıyla bu proje şu anda altyapısı oluşturuluyor.
Hı hı.
Mehmet Bey, sizlerin e, bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Ee, ben de <clears throat> fırsatı bize sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Ee, Dumlupınar Üniversitemize de son üç gündür bize e, yüksek düzeyde ağırlamalarından e, ilgi ve alakandan dolayı teşekkür ederim. Ee, olaya şöyle bakmak lazım aslında. Bilişimle, yani engellilerin sürece dahil olduğu bilişim organizasyonuyla bu bilişimi tamamlayacak farklı organizasyonları bir araya getirmemiz gerekiyor. İşte bu nedir? Kütüphane ile bilişimi bir araya getirmek, eri, ulaşımla bilişimi bir araya getirmek ki navigasyondan Sarper Bey'in bahsettiği. Ee, biz yine Akdeniz Üniversitemizle beraber e, Kastamonu Üniversitemiz sene e, iki bin on üç yılı Mart ayından itibaren aynı zamanda Görme Engelli Kütüphaneler Ortak Platformu adı altında şu anda içinde yaklaşık elli bin dijital metin kitaba sahip olan ve Türkiye'nin tüm görme engellilerine hizmet veren bir platformu kurduk. Buradaki asli amacımız da hiçbir şekilde kurum egosu ve şahıs egosu gütmeden Türkiye'nin bütün üniversiteleri, hatta üniversitelerinden daha öte tüm kurumlarını e, bu platforma gerek kaynak sağlayıcı, gerekse üye sağlayıcı ve nihayetinde mevcut görme engelli her kim varsa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkese bilgiyi eriştirme e, amacıyla yola çıktık. Şükürler olsun bu tarihe geldiğimizde bayağı bir üniversitemiz ve kurumumuz bu anlamda bize destek vermektedir. Bu kurumlardan bir tanesi de Dumlupınar Üniversitemizdir. Ee, Haziran iki bin on üç, şey, özür dilerim, iki bin on dört tarihi itibariyle Dumlupınar Üniversitemizde de yine geçtiğimiz sene şahsımın yaptığı bir ziyaretle e, bu süreci başlattık. E, yakın zamanda bu süreçte Dumlupınar Üniversitemiz e, Görme Engelli Kütüphane Ortak Platformu için üye desteği sağladılar. Bu sene itibariyle inşallah bu dönem itibariyle de kaynak desteği sağlamaya başlayacaklar. Biz bu yapıyı daha da geliştirme amacı ile bu sene itibariyle ki ilk adımı da Dumlupınar Üniversitesi'nde atmış olarak Engelsiz Bilişim Ortaklığı Platformu adı altında bir proje hayata geçirdik. Bu projenin içerisinde e, yine Görme Engelli Kütüphane Ortak Platformumuzun ki üst yapı budur. E, devamlılığı, engelsiz e, yönlendirme, bilgilendirme sistemi, e, E B S'nin bu sisteme, yani navigasyon projemizin bu sürece dahil olması, uzaktan eğitim platformumuzun e, kurulup ki Akdeniz ve Kastamonu Üniversitesi ile Bu süreç devam ediyor. Uzaktan eğitim platformumuz. Ee, burada da Dumlupınar Üniversitesi'ni de yine ana yöneticilerden biri yaparak bu projeye dahil etmemek e, devamındaki amacımız. Ve dedi, e, Sarper Bey'in de bahsettiği gibi e, burada bu sene ya bu ziyaretimizde en büyük yaptığımız işlerden biri de ki belki de yakın zam-, e, zaman için buraya gelecek görme engelli kullanıcılarımız için yaptığımız iş görme engelli teknoloji laboratuvarının ilk adımı atıldı ve, e, bilgisayarlar sağlandı, ekran programları kuruldu. Yani an itibariyle gelebilecek bir görme engelli kullanıcı şu anda e, Dumlupınar Üniversitemizin sistemlerinden faydalanabilir durumdalar. E, navigasyon sistemleri pazartesi günden itibaren nokta tanımlamaları devam ediyor ki inşallah en kısa süre içerisinde tüm kampüs tamamlanıp o da hizmete sunulacaktır. Amacımız engelsiz bir dünya dediniz. Evet, engelsiz bir dünya istiyoruz. Engelsiz bir üniversite istiyoruz. Yani mikrodan makroya doğru gidecek olursak önce bir engelsiz üniversiteyi hiçbir şekilde eğitimde sıkıntı yaşanmayacak ki zamanında, e, biz bu süreçte bayağı bir problemler yaşamış kişiler olarak bizden sonraki insanların da bizden sonraki görme engelli kullanıcılarımızın da öğrencilerimizin de eğitim öğretim sürecinde bilgiye erişim noktasındaki gelişen teknoloji her yönüyle bilgiye erişimi sağlıyor. Bu bağlamda bilgiye erişim noktasında biz arka plandaki desteği verebildikten sonra onların bilgiye erişimi ve devamında başarıya ulaşması hiçbir şekilde zor olmayacaktır. Ki, e, belki klişe bir yapıdır ama yine de söyleyeyim. E, engelli olmayanlardan da daha da başarılı olma o süreçleri her daim daha hızlı ve daha çabuk oluyor. Yeter ki biz, e, bu ekstra bir hak sağlamak falan değildir kullanıcılara. Onların hakkı olan onlara vermektir. Normal süreci yaşatmaktır. Nasıl bir araç kullanıyorsanız, e, stabil yolda değil de asfalt yolda gitmek istiyorsanız normal olan bu, buysa gör, en görme engelliler için de normal olan budur. Biz sadece normal olanı yapıyoruz. Hiçbir şekilde bir ayrımcılık, e, veya ötekileştirme gibi bir şey yok. Bütün süreç herkese neyse görme engellileri de aynıdır. Sadece sürecin, e, prosesi düzenliyoruz. Bizim yaptığımız iş sadece bu basit bir iş yani. Bu bağlamda bizim yaptığımız olay budur. E, ben müsaadenizle Ali Osman Bey'e süreci özellikle Dumlupınar ayağında, e, işi noktalama anlamında, e, ne olduğu anlatması için sözü bırakmak istiyorum. Ben size tekrar bu röportaj imkanı sunduğunuz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi ev sahibi konumunda olan Ali, Ali Osman Altınay Beyefendi'ye sözü vermek istiyorum ben. Şimdi e, Dumlupınar Üniversitesi'nde start verildi ilk olarak bu projeye. Engelsiz Bilişim Ortaklığı Projesi Dumlupınar Üniversitesi'nde e, şu anda hangi konumdadır ve bundan sonraki hedefler, yani bu üniversiteden sonraki hedefler nelerdir? E, yerel anlamda, ulusal anlamda.
Şimdi e, öncelikle teşekkür ederim. Bize böyle bir imkan tanıdığınız için. E, üniversitemizin Bu kulvarda daha ileri seviyelere ve daha güzel yerlerde anılmaları için e, çalışmalarımız hızlı ve çok e, yüksek derecede devam etmekte. Engelsiz Bilişim Ortaklığı Platformu bunların zaten en büyük örneklerinden bir tanesi olacak. Çok e, ilerleyen tarihlerde bu ortaklık çok değişik ve yaygın üniversitelerde de e, rağbet gören ve aşırı derecede teklif gören bir platform olarak değerlendirmeye başlanacak. Bizim, bizim en güzel meyvesi bizim için zaten e, görme engeller için, hatta bizim bu başlattığımız proje aynı zamanda gören insanlar için de bir aydınlatıcı bir olay. E, navigasyon projesi. E, üniversitemizde şimdi biz bunu e, pazartesiden itibaren, yani üç Ağustos itibariyle uygulamaya başladık. Şu anda e, on altı noktada biz bu işlemi e, başarıyla gerçekleştirdik ve tam anlamıyla program çalışıyor. Ve bu yaklaşık şimdi bizim üniversitemizde e, tüm noktalara ulaşacak. Bundan sonraki süreçte de ilk etapta Germiyan Kampüsü ve daha sonra ilçelerimizdeki meslek yüksekokulları da dahil olmak üzere navigasyon sistemine tamamı tek tek nokta halinde G P S aracılığıyla giriş işlemleri yapılmış olacak. E, tabii üniversitede bu imkanı bize sağlayan ilk önce e, idarecilerimize, sayın rektörümüze ve birimimiz sorumlusu olan rektör yardımcılarımıza e, öncelikle teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar bu imkanları bize sağlamamış olsalardı biz böyle bir olaylara girişemezdik. E, bununla ilgili de ayrıca bir teşekkür ediyoruz onlara. E, diğer yandan da bizim e, birim olarak amacımız e, engelsiz üniversite alanında öğrencilerin engellerinin kaldırılması ve üniversitemizin de engelli öğrenciler yönünden daha çok seçme taraftarı olarak, yani üniversitemizin seçmeleri yönünde öncülük tanınması açısından e, bu işlemler yönünde canla başla mücadele ediyoruz. E, diğer yandan da e, yaptığımız işlemlerle e, tüm üniversitelere örnek olma yolunda ilerlemekteyiz. E, ayrıca e, bize özellikle bu platformun oluşum aşamasında desteklerini esirgemeyen e, Kastamonu Üniversitesi Mehmet Üneş Bey ve Akdeniz Üniversitesi Sarper Arıkan Bey müthiş bir destek verdiler bu konuyla ilgili. Sürecin başladığı tarihten iki bin on birden bu yana biz bu sürecin içindeyiz. E, iki bin on birden beri yaptığımız uygulamaların tamamında tam destek gördük kendilerinden. iki bin on üç itibariyle ilk defa üniversitemizde GEKOP'u kurduk. Görme Engelliler Kütüphanesi'ni kurduk ve arkasından büyük bir proje, navigasyon projesine imza atmış bulunmaktayız. Ve e, bu dakikadan itibaren artık üniversitemiz bu konuyla ilgili daha ileri düzeylere gidecektir.
Ben teşekkür ederim. Fazla bir açıklama konusunda fazla bir şey diyemiyoruz. Birim olarak tam anlamıyla tam düzeyde çalışıyoruz. E, istediğimizde tüm engelli öğrencilerimiz Dumlupınar Üniversitesi'ni gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Dumlupınar Üniversitesi'nde engelleri kaldırma yönünde, engelsiz olma yönünde ilerliyoruz. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için hepinize. Başarılar diliyorum çalışmalarınızda ve projelerinizde.
Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir kez daha bizi bu arada bir arada birleştirmemize vesile olan e, Kastamonu Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi ve Dumlupınar Üniversitesi rektörlerimize şükranlarımı sunuyorum. E, daire başkanlarımıza, rektör yardımcılarımıza şükranlarımı sunuyorum. Koordinatörlerimize şükranlarımı sunuyorum. E, dilerim bu furyaya diğer üniversitelerimiz de katılacaktır. E, İnşallah gerçekten e, tüm Türkiye'de bu hizmetleri en doğru şekilde sunma adına çalışmalarımızı yürüteceğiz. Teşekkür ederim.
Herkese e, engelsiz bilişimli günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz.